Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere trileçe yapacağım. Öncelikle malzemesini sayıyorum. altı adet yumurta, bir buçuk su bardağı toz şeker ve bunları güzelce karıştırıyoruz. Köpük köpük oluncaya kadar çırpıyoruz dakika. Yumurtamla şekerimi güzelce çırptım. Köpük köpük oldu. Şimdi bir çay bardağından bir parmak eksik ılık suyu ilave ediyorum. Daha güzel kabarması için iki buçuk su bardağı unu eledim, hazır ettim. Öncelikle kontrollü bir şekilde birazını ilave edeceğim. Birazını alakoyuyorum. Tekrar bir kabartma tozu, bir vanilya ilave ettim ve hafifçe mikserimle düşük devrinde tekrar malzememi güzelce karıştırdım. Bu şekilde unundan bir yemek kaşığı kaldı. Toplamda iki bardak bir yemek kaşığı un kullanmış oldum. Ve şimdi e, dikdörtgen borcama dökeceğim. Ben borcamımı yağlamadım. Gerek yok yağlamanıza. E, fırınımı da yüz seksen dereceye açtım. Isınıyor. Toplamda otuz beş kırk dakika pişecek. Önce yüz seksen derecede yirmi dakika pişireceğim. Sonra tekrar fırının ayarını düşüreceğim. on beş yirmi dakika daha pişecek arkadaşlar. Borcama koydum malzememi. Şöyle ufak ufak iki üç kere yere vuruyorum. Isıtmış olduğum yüz seksen dereceye fırına gönderiyorum. Toplamda kırk dakika pişecek. Önce yirmi dakikası yüz seksen derecede pişireceğim. Güzelce kapanacak. Tekrar fırınımı yüz elli dereceye düşürüp yirmi dakika daha pişireceğim. Herkes kendi fırını biliyor. Kontrollü bir şekilde e, bakarak pişirmeye dikkat edin. E, ve fırına gönderiyorum. Arkadaşlar kekimi fırına gönderdim. Sondan birinciye koydum. Borcamların altları genellikle pişmiyor. Bu katta daha güzel pişiyor. Ve şimdi e, kekimi pişirmeye bırakıyorum. Şimdi e, trileçemizin karamelini yapıyoruz. Öncelikle bir su bardağı şekeri tenceremize alıyoruz. Ve kesinlikle kaşık değdirmiyoruz. Şeker kaşığa e, yapışıp kalıyor. Erimesi çok zor oluyor. Şöyle yavaş yavaş sallayarak kendi halinde erimesini bırakıyoruz.
Değdirmeyin. Ee, teflon tencerede kullanmayın, tavada kullanmayın. Karamelizenin e, rengi çok belli olmuyor e, teflonlarda. Çelik kullanmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde. Yani ilave edeceğim. elli gram tereyağı demiştim. Evet. Harika görünüyor gerçekten de. Ne kadar güzel bir renk aldı, kıvam aldı. Bu arada da kekimiz pişmek üzere. Evet. Tereyağımız eridi ve şimdi bir paket kremamızı ben ilave ediyorum. Şimdi kaşık kullanabiliriz. Evet. Karamelizemiz oldu. Atıyoruz, soğumaya bırakıyoruz. Ve görüyorsunuz rengi de çok harika oldu. Ve soğumaya bırakıyoruz. Trileçemizin sütünü hazırlayacağım. Ben dört buçuk su bardağı süt ölçtüm ve ilave ediyorum bu şekilde. üç yemek kaşığı şeker ve bir pakette krema ilave edeceğim ve güzelce şeker eriyinceye kadar karıştıracağım. Şeker güzelce eriyinceye kadar ve kremamız eriyinceye kadar karıştırıyoruz. Sütümüz soğuk olmasın, oda sıcaklığında olsun ve krema da güzelce erisin. Ve kekimiz çıkınca ılıyacak. Kesinlikle sıcak dökmüyoruz. Çok hafif ılık olacak. Ve sütümüzü ilave edeceğiz. Krem şantisini çırpacağım. Şu şekilde iki paket krem şanti kullanıyorum. Ve kabıma koydum. Ve bir bardak su bardağı süt ilave ediyorum. Ve çırpacağım. Krem şantimi çırptım ve hazır. Bunu buzdolabıma koyacağım. Kekim de pişti. Toplamda kırk dakika pişti. Gayet güzel görüyorsunuz. Tam borcamımı kapatmış, kabarmış. Görüyorsunuz yumuşaklığını da.
Şimdi kekimi soğumaya bırakacağım. Ilık oluncaya kadar soğuyacak. Ondan sonra sütünü ilave edeceğim. Şu anda soğuyacak. Kekim soğudu. Şimdi bir kürdan yardımıyla delikler açacağım. Sütü daha güzel çekebilmesi için kesinlikle soğumasına dikkat edin. Sıcakken sütü ilave etmeyin. Bir anda sütü çeker ve hamurlaşır. Şimdi sütünü ilave edeceğim. Ben daha rahat dökülmesi için bir sürahiye aldım. Bu şekilde. Eğer arkadaşlar krema ilave etmek istemezseniz bir paket krema yerine bir bardak su ila-, süt ilave edersiniz. Toplamda beş buçuk bardak süt koymuş oluyorsunuz. Bekleyeceğim sütünü çekmesi için. Ondan sonra tekrar krem şantisini süreceğim üzerine. Evet arkadaşlar, karamelizemi yaydım. Şimdi krem şantimi sıkıyorum.